Evet arkadaşlar, şu an Salihpaşa Camii'nin avlusuna doğru giriyoruz. Şöyle etraftan kısa bir görüntü verdikten sonra yavaş yavaş içeri gireceğiz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Salihpaşa Camii'nin kendisi. Burası bin dokuz yüz elli beş yılında eski haline binaen tekrar bir düzenlemesi yapılmış. Şu tarafta zaten giriş kısmı. Şöyle göstereyim. Buradan girişini yapacağız. Giriş kısmında dediğim gibi bir tane kitabe bulunmakta. O kitabeyi de özellikle çekeceğim. Çevirisini yapacağım. Evet, burası da caminin diğer bir köşesi arkadaşlar. Şimdi ise caminin iç tarafına gidiyoruz. Burası da caminin giriş kısmı arkadaşlar. Size söylediğim kitabe de şurada. Gördüğünüz üzere bunun çevirisi yapılıp mutlaka yüklenecek. Şimdi sıradan içeriye girelim. Evet, burası da arkadaşlar caminin iç tarafı. Şu şekilde. Cami tek katlı değil arkadaşlar. Cami nereden baksanız üç katlı. Gerçekten Sorgun için güzel bir cami. Onu söyleyebilirim. Şu şekilde göstereyim. Bu alt kısımla beraber toplam üç katı var diyebilirim namaz kılmak için. Şimdi caminin ikinci katına çıkacağız arkadaşlar. Üçüncü katına çıkmayacağım. Evet, burası da caminin ikinci katı. Yukarıdan itibaren de göstereyim. Evet arkadaşlar, camiyi bu şekilde gezmiş olduk. Şimdi ben camiyle ilgili şu şekilde bir açıklama yapayım. Sabahtan beri gezdiğim camiler içerisinde en eski camidir burası, Salihpaşa Camii. Genel olarak Sorgun'daki camilerin çoğu yeni yapılmış. Özellikle tarihlerine de baktığımda iki binli yıllar, bin dokuz yüz yılların sonu, yani hiç böyle eski bir cami bulamazsınız Sorgun'da. Fakat Salihpaşa Camii gerçekten bu noktada hem eski hem de o kültürü ve o mimariyi bir nebze de olsa bize gösteriyor ve yansıtıyor. Caminin etrafında mezar taşları bulunmuyor. Fakat kitabesinin bile bulunması bizler için yetiyor aslında. Evet arkadaşlar, cami gezimizi burada tamamladık.
Sorgunda sadece Salihpaşa Camii'ni tarihini verdik. Çünkü burada en eski cami olarak Salihpaşa Camii bulunmakta. Haricindeki camiler dediğim gibi yeni yapılmış, çok eski camiler değil. Salihpaşa bu noktada tarihi cami açısından tek başına kaldığı için Salihpaşa Camii'ni verdik. Mezar taşı olarak maalesef burada bir mezar taşı bulamadık. Sadece bir tane kitabe bulduk. Salihpaşa Camii'nin kitabesi o da. Onun haricinde mezar taşı koleksiyonumuza yenisini ekleyemedik. Umarım bir sonraki ilçelerde bunu telafi ederiz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.